Merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar ben oyuna daha yeni başladım. Yani o yüzden tam şey yapamıyorum. Tam çok ya çok bilmiyorum. Hadi şöyle bir saldıralım. Bak bakın arkadaşlar ne yapacağım. Ta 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 ta. <laughs> Çok iyi. Çok seviyorum bunu. Hepsini kullandık. Şimdi bunların hepsini, bütün kuleleri alacak. Aha, sandığımız geldi. <clears throat> Güzel aldık hepsini. Güzel maçtı. Yani kolay maçtı. Şöyle hemen açalım. Ender oldu. Ee, hemen bir maç daha atalım arkadaşlar. Dur bakalım burada hangi savunmalar var. Havan var, top var. Tam böyle atarsak alırız topu falan. Saldıramazlar da. Şöylemesine çok güzel yolladık arkadaşlar. Tamamdır. Hadi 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 hadi. Hadi öldürün bunları. Sandıklarla gelmedi arkadaşlar. <clears throat> Birincisinden gelmedi. Okçu kulesi var. Hadi aslanlarım, yıkın belediye binasını. Evet, ikinci sandığımız geliyor. Bakalım. Ya işte ikinci şey geliyor. Sürpriz. Bakalım sandık çıkacak mı? Ve bundan sandık çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Zuz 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 zuz. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar aldık. Sıradan çıktı. Güzel.
Kışlayı yükseltelim. Elmas harcasam mı ya? Yok ya, harcamayacağım. Kalsın bu. Bir bel- belediye binasından yok. Şuradan bakalım. Buradan mıydı lan? He. Beşinci seviyede. Ha. Altıda balon. Beşte bombacı. Tamam, o da güzel. Hmm. Dükkana bakalım. <clears throat> İksir toplayıcı alalım. Bir elmas. De. Şöyle altın madeni alalım. yüz elli iksire. Kur. Şimdi bitir. Bakalım şöyle. Hmm. Bakalım bunda neler var. İleri gidelim. Hiçbir şey yok. İki tane. Oo. Böyle hepsini koyduk, saldırıyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım ilkinden sandık çıkmadı. <clears throat> Hadi şu şeyi alın ya, havanı. Çok pis vuruyor. Bilmiyorum ya. Görüyorsunuz. Bir sürü iksir biriktirdik. Bakalım içi, iki, konuşamadım. İkincisinden sandık çıkacak mı ve ikincisinden sandık çıktı arkadaşlar. Okçu kulesini alın. Belediye binasını aldık, güzel. Laboratuvarı da alın. Bu kamp ateşlerini de alın.
Güzel. Çok iyi arkadaşlar. Mükemmel bir win. Bunu alalım. Kanki Bender gel ya. Hmm. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay. Diğer videoda Clash Royale videosu gelecek ha. Şimdiden söyleyeyim.